Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız bakalım? İyi. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim çocuklar. Matematik defter, daha doğrusu matematik kitaplarınızı aldınız mı? Öğretmenim yani elimizde. Görüyorsunuz. Evet. Bazıları galiba yok ama tamam neyse. 55. sayfadaki şiiri aranızdan biri okusun. Oku Aleyna'cığım. Okuyayım öğretmenim. Ayağa kalk, gel tahtaya. Ne kadar iyi birisiniz. Kızım yanlış okuyorsun. He doğru. Yanlış okumuşum. Atatürk. Atatürk'ü çok severim. Yaşasın atam. Seni çok severim. İyi ki varsın. İyi ki bizi kurtardın. Sen olmasan biz nasıl yaşardık? Aferin Aleyna'cığım. Çok iyi okudun. Başka 56. sayfa geçin çocuklar. Tamam. Hemen ben size okuyayım. Neymiş bakalım. Aşağıdaki boyamayı yapınız. Çocuklar ben size hemen görevli ablanızdan kitap, daha doğrusu renkli kalem isteyeceğim çocuklar. O zaman hemen boyayarsınız. Hadi gidelim. Daha doğrusu ben gidiyorum. Gidelim dedim, yanlış dedim. Çocuk görevli hanımefendi acaba bana mavi kalemlerden verir misiniz? Boyama yapacağız da. Tabii hemen veririm.